Evet, selam arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach videosu çekeceğiz. Hemen Boom Beach'e bir gidelim. Şey yapacağız arkadaşlar. Ee, Boom Beach'te ben topçuyla sıhhiyeyi son seviyeye bastım. Max seviyedeler arkadaşlar. İkisi de. Bugün sıhhiye ile topçuyu açtım. Ay zaten sıhhiye ben de üç gün önce açıktı da. Bugün de ben topçuyu açtım. İlk önce topçuyu max seviyeye bastım. Bir de sıhhiyeyi aynı anda bastım arkadaşlar. E, hemen biz bir savaş gemisine gidelim. onuncu sezonu sanırım bu. Bakalım. Evet, e, evet arkadaşlar, onuncu sezonmuş. Hemen şöyle bir birlikleri tazeledik arkadaşlar. Anında eğitim de geldi arkadaşlar bu arada. Bombiş'te anında eğitim geldi. Çok iyi oluyor. Aslında arkadaşlar ben bu videoyu çekmeyecektim. Sadece canım sıkılmıştı. Öylesine bir video çekeyim dedim. Ben de aslında arkadaşlar hani Bombiş'te bir savaş gemisindeki böyle bir sandıklar var ya. Hani en fazla dört tane oluyor. Ben video çekmeden önce hepsini açtım. Aslında açamazdım. iki üç tanesini açardım ama çünkü anında eğitim olduğu için birlikler gitse bile yüklüyoruz birlikleri. Anında eğitim oluyor. Anında doluyor birlikler. Çok iyi oluyor arkadaşlar birliklerin dolmasında. Doktor Kavan'a bakın arkadaşlar, gördünüz mü ya? Daha burada. Şöyle bir şok atalım arkadaşlar şu şok atalım. Evet, şöyle bir kalkanını açalım arkadaşlar. Şöyle bir neydi o, sağlık kitini atalım. Rakip bitiriyor. Oho. Nedir lan bu? Evet, bir tane de Doktor Kavan'ın bir daha şeylerine basalım. Şu e, kalkanına basalım. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya çekelim. Bir sis atalım. Aha, rakip geri çekildi. Süper. Aha, tam rakip geri çekildiğinde sanırım şu Doktor Kavan da öldü. Evet. Gerçekten harika bu topçular. Sadece bir tane topçu ölmüş. Tamamdır, süper. Çok ama çok iyi, süper. Evet. Bir tane şok atalım şu keskin nişancı kulesine. Çünkü çok fena vuruyor topçulara. Evet arkadaşlarım. Şöyle şuraya bir çekelim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Tam olarak üç tane şey yapacağım arkadaşlar. üç savaş yapacağım. Evet, şuraya bir çekelim arkadaşlar. Evet, işte budur. Kazandık. Sisleri de öylesine atalım. Neyse bakalım. Evet, kazandık arkadaşlarım. Şimdi bu savaşımızı. Evet, kazanmışız. Yenilgilerim ba ba bas bayağı bayağı bir vardı. Ama son anlarda böyle kazanmaya başlıyorum. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Savaş yapıyoruz şimdi. Şöyle bombayı elimize alalım.
Şöyle attık arkadaşlar şuralarda. Şok mayını hiç iyi olmuyor arkadaşlar gerçekten. Hadi lan. Bir türlü birlikler çıkmadı ya. Sinir ediyor beni. Şöyle olunca. Evet, şuraya bir çekelim. Bak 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 nasıl yayılıyorlar ya. Allah'ım ya. Öf öf. Doktor Kavan orada ölürse artık ne diyeyim ben. Evet, çektik arkadaşlar şuraya da. Bir sis atalım. Bir diyorum işte iki. İki tane sis attık. Şimdi hazır arkadaşlar işaret fişeğimizi elimizde hazır bir tutalım. Ya da şunu tutalım. Sağlık kitini atalım. Çünkü bu birliklerin de sağlık kitine çok ihtiyaçları vardır arkadaşlar. Yani bunu aklınızda tutun. Evet, ikisini yan yana koyduğu için çok mutluyum arkadaşlar. Hemen beleşe alıyoruz. Şöyle bir Doktor Kavan'ın kalkanlarına bastık. Gerçekten Doktor Kavan'ın ee, arkadaşlar ben Doktor Kavan'ın hani özellikleri var ya, en sevdiğim kalkan özelliği arkadaşlar. Kalkan gerçekten çok işe yarıyor ya Doktor Kavan'da. Bakın bir tane daha bastım. Çok işe yarıyor. Çok seviyorum ben Doktor Kavan'ın kalkanını. Evet. Hmm. Şimdi şuraya bir çekelim arkadaşlar. Hemen kazanmak istiyorum arkadaşlar bu savaşı da. Allah Allah Allah. Rakip alacak. Hadi alabiliriz biz. Biz alalım. İşte böyle aldık arkadaşlar. Yendik burayı da. Hı. Rakibin saldırısını izleyelim arkadaşlar. Bakın benim köyümde böyle saldırıyor. O da Doktor Kavan'ın birinci özelliğini almış. Onu hiç sevmem ben. Heh. Tamamdır, çıkalım. Bu rakip kazanmış. Ay kazanmış diyorum yani. Bakalım ha. Allah Allah. Yenilmişim. Bir dakika. Rakibin ne zaman bitirdiğine bakmadım. Hmm, arkadaşlar şey yapalım biz şimdi. Bir savaş daha yapalım mı ki? İki savaş daha yapalım ya. Arkadaşlar videomuz on dakika e, olunca YouTube'a yüklemiyormuş arkadaşlar. Çünkü ben daha bu benim ilk videom arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. O yüzden videomu on dakika yapmak istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle birliklerimizi bir, biz bir çıkartalım. Bir tane de attık şuraya çok. Çünkü kavanımız ölecekti arkadaşlar, Doktor Kavan.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Şuraya bir sis. Ay sis diyorum işte, işaret bir şey pardon. Bomba atalım şöyle. Evet. Şuraya bir şok atalım. Evet, şöyle de bir Doktor Kafanın kalkanlarını atalım. Arkadaşlar şuraya da bir sis attık. Ee, şuraya ay sis attık diyorum işte. İşaret şey yapmıştık, şimdi de sis attım. Çünkü orada topçular arkadaşlar tam şurada ölecekti. Doktor Kafanın özelliğine bastık. Evet, çok iyi gidiyoruz şimdi. Evet, şöyle bir sis atalım arkadaşlar. İki tane. Doktor Kafanın da özelliğine basalım. Çok seviyorum ben bu özelliği ya. Bayağı bir işe yarıyor. Şöyle arkadaşlar çekelim şuraya. Hadi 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 alabiliriz. Alırız ya. Evet evet aldık. Bazenleri rakip mesela üçünü birden bitiriyor. Çok şaşırıyorum. Rakibin saldırısını izlediğimde de e, ilk önce bir tanesini bitirmiş. Ben de üç tanesini bitirdi diye gösteriyor. Yani çok şaşırıyorum arkadaşlar. İşte o oyunun deliliği böyledir. Arkadaşlar bakın şöyle üstüne tıklıyorsunuz mavi oluyor bakın. Şu kırmızıya tıkladım üstüne, bakın mavi oldu. Bakın şöyle mavi oluyor. Evet, son savaşımızda arkadaşlar bu da. Ee, şey yapalım. Şimdi e, birliklerimizi tazeleyelim. E, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle videoyu kapatalım.